Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, bugün e, videonun içine video nasıl eklenir onu göstereceğim. Ben Viva Video'dan anlatıyorum. Siz e, başka edit programınız varsa oradan da e, yapabilirsiniz. E, ben Viva Video'dan yapıyorum. Düzenleye basıyorsunuz. Düzenlemeye bastıktan sonra arkada oynatılan videoyu seçeceksiniz. Ekleyeceğiniz video değil. Arkada oynatılan videoyu ekliyorsunuz. E, ben şu videoyu ekleyeceğim. E, daha sonra böyle bir yer çıkıyor. Metin ve efekt kısmı var şurada. Ona basıyoruz. Sonra kolaj kısmı var. Ona bastıktan sonra şu altta fotoğraf, video ve GIF kısmı var. Ee, biz video ekleyeceğimiz için video kısmına basıyoruz. basıyoruz. Fotoğraf ekleyeceksiniz de fotoğrafa basabilirsiniz. Ee, daha sonra ekleyeceğiniz videoyu seçiyorsunuz. Ben e, Brawl Stars videosu çekmiştim. Onu ekleyeceğim. Ee, ekledikten Ekledikten sonra yan, çapraz falan koyabiliyorsunuz. E, videonuzu ayarlayabiliyorsunuz. Ben en üstte videoyu ayarlayacağım. Yapacağım. E, daha sonra altta tik kısmı var. Ona basıyorsunuz ve bir dakika şunun sesini kısayım.
Evet.
Gördüğünüz gibi üstte Brawl Stars var. Altta da e, öyle boş bir video çekmiştim. O video var. Gördüğünüz gibi e, üstte Brawl Stars, altta da e, arkada da e, saçma sapan bir video çekmiştim. O video var. E, bu şekilde yapabiliyorsunuz, ekleyebiliyorsunuz. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız başka videoyu da e, YouTube'dan araştırabilirsiniz. E, başka kişilerin videosunu da izleyebilirsiniz. Bu kadardı. E, bay bay.